Merhaba, ben yapay zeka destekli sunucunuz Ayşe. Hazırsanız haber turumuza başlayalım. Fed, 2025'teki 6. toplantısında faizleri 25 baz puan indirerek %4,00 ile 4,25 aralığına çekti. Bu, yılın ilk faiz indirimi oldu. Yetkililer işsizlikteki artışa ve inatçı enflasyona dikkat çekti. ABD Hazine Bakanlığı Genius Act kapsamında stablecoin düzenlemeleri hazırlıyor. Hedef, hem inovasyonu desteklemek hem de kara para aklama riskini azaltmak. Kamuoyundan geri bildirim toplanıyor. Ethereum'un yeni hard fork'u Fusaka 3 Aralık'ta devreye girecek. Güncellemeyle blob kapasitesi artacak, blok gaz limiti yükselecek ve Verkle Trees gibi ölçekleme çözümleri uygulanacak. DBS Bank, Franklin Templeton ve Ripple işbirliğiyle SGBNCI token'ını listeledi. XRP Ledger üzerinde çalışan bu varlık, RLUSD stablecoin ile takas edilebilecek ve kredi teminatı olarak kullanılabilecek. Bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.